Öncelikle milletimize geçmiş olsun. Ee, sabah saat sıfır dört on yedi civarında e, yedi nokta dört büyüklüğünde bir deprem oldu. Ee, Kahramanmaraş Pazarcık merkezli. Etkilenen vilayetler Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, Osmaniye, Adıyaman, Malatya, Şanlıurfa, Adana, Diyarbakır ve Kilis. Ee, tabii yedi nokta dört yıkım ortaya koyan bir depremdir. Şu anda e, bütün valilerimiz görevlerinin başında. Jandarma, Emniyet, Türk Silahlı Kuvvetleri, e, AFAD ekiplerimiz, Kızılay ekiplerimiz ve şu anda Türkiye'nin birçok noktasından arama kurtarma ekipleri e, ilgili bölgelere sevk ediliyor. Biz de bakan arkadaşlarımızla beraber e, Kahramanmaraş'a e, ben gideceğim. E, Hatay'a Tarım Bakanımız gidecekler. Gaziantep'e Murat Bakanımız gidecek, Murat Kurum. Osmaniye'ye Gençlik ve Spor Bakanımız gidecek. Adıyaman'a Ulaştırma Bakanımız İstanbul'dan şu anda e, geçiyor. Malatya'ya ise e, Kültür ve Turizm Bakanımız gidecek. E, Sağlık Bakanımız da e, biraz sonra e, buraya e, intikal ediyor. E, öncelikle e, birkaç e, önemli duyurumuz var. E, tabii e, bazı yerlerde ciddi trafik sıkışıklıkları söz konusu. Öncelikle ambulans ve arama kurtarma ekiplerine yol açabilmek için, yani e, vatandaşlarımızın e, bulunduğu yerlerde araçları hareket ettirmemeleri e, önem taşımaktadır. E, birinci önceliğimiz e, insanların, vatandaşlarımızın enkaz altından kurtarılmaları ve hastaneye sevk edilmeleridir ve enkaza uğraş, ulaşmaktır. E, cep telefonları konusunda mümkün olduğunca e, bütün Türkiye'de vatandaşlarımızdan tek bir isteğimiz var. Cep telefonlarını e, deprem bölgelerinin dışında kullanmamalarıdır. E, hatları meşgul etmemeleridir. Ve e, özellikle e, sosyal medyada da şöyle bir çağrıda bulunmak istiyorum. Yani dezenformasyon, yanlış bilgi, kirli bilgi belki de bu noktada yapılabilecek bu ülkeye en büyük ihanettir. Onun için e, yardıma yönelik, doğruya yönelik bütün bilgilere elbette ki ihtiyaç vardır. Ama sosyal medyadaki dezenformasyonlar e, bu saatte hem yanıltıcı, hem meşgul edici, hem de maalesef milletimizi de e, üzen bir noktaya e, getirir. E, bu vesileyle e, bazı valilerimizi bölgelere kaydırdık.
Ee, özellikle siklet merkezlerini, yani depremin olduğu ana merkezleri ve etkilendiği ana merkezleri de e, tespit ettik. Şu anda kargo uçaklarımız, sevkiyatlar hazır. E, maalesef e, hayatını kaybeden e, vatandaşlarımız var ve e, bilgi aldıkça da e, buradan AFAD merkezinden e, bizim e, iletişim konusundaki e, çalışma grubumuzun başı İletişim Başkanlığı'dır. İletişim Başkanlığı buradan gün boyunca e, mutat e, aralıklarla hem vatandaşımızı bilgilendirecek hem de yönlendirici anonslar gerçekleştirecektir. Televizyonlardan en büyük arzumuz ve isteğimiz bizim yönlendirici anonslarımızı vatandaşlarımıza iletsinler ve e, özellikle e, yanıltıcı veya e, bir yere odaklanıcı e, mesajlar vermekten ziyade şu anda e, ilk işimiz arama kurtarmadır. Arama kurtarmaya destek olan mesajları ve bilgilendirici ve yönlendirici mesajları paylaşsınlar. Bunu bütün e, televizyonlara, bütün radyolara e, ve bütün internet sitelerine buradan ifade etmek istiyorum. Birinci yönlendirici, yönlendiriciliğiniz trafiğe dikkat etmek, özellikle arama kurtarma ekiplerine ve şeye, e, ambulanslara, sağlık ekiplerine ciddi bir şekilde e, e, yardımcı olmaları ve yol açmalarını e, temin e, etmektir. Biz tekrar geçmiş olsun e, diliyoruz.
Hasarlı binalara girmemeleri.
Evet, e, yaklaşık şu ana kadar Orhan Hocam kaç artçı oldu? altı nokta altı en büyüğü olan yirmi iki artçı deprem oldu. altı nokta altı deprem büyük bir depremdir. Onun için hasarlı binalara kesinlikle girilmemesi ve şu anda de bahsettiğim bölgelerde de e, mümkün olduğunca dışarıda durulması işin esasıdır. Yani şu kuvvetli artçı depremler bir şekilde e, sonlansın. Biz bu ikinci ikazı buradan gerçekleştirene kadar Fuat Oktay Başkan Yardımcımız da e, buradalar. Kendisi burada kalacak. Böyle bir görev dağılımı ve paylaşımı yaptık. E, şimdi biz de e, bütün ekiplerle beraber e, gidiyoruz.